Merhaba arkadaşlar. Bugün Nego yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın asal çarpanlar ve bölen sayısının ilk testiyle başlıyoruz. Birinci sorusuna bakalım. yirmi tane pozitif tam böleni vardır demiş. Şimdi biz ne yapıyorduk pozitif tam bölen sayısı için? Üstlerini birer artırdığımızda x artı bir çarpı beş eşittir yirmi olacak. X artı bir o zaman dört olur. X üç olur. İkinci soruda altıgenlerin içine yazılan sayılardan hangisinin pozitif tam sayı bölenleri en azdır diye sormuş. on beş, üç ve beş, bunların üstlerini bir artırdığımda iki, iki, dört tane olacak. yirmiyi yazdığım zaman ikinin karesi çarpı beş, birer artırdığımda üçe iki olacak, altı olacak. on altı, ikinin dördüncü kuvveti beş olur bir artırdığımda. otuz nasıl yazarız? iki, üç, beş şeklinde iki, iki, iki çarparsam sekiz tane olacak. otuz altı, üçün karesi ikinin karesi olacak. Birer artırdığımda dokuz olacak. En az on beş olur. Bu sayının on altı tane tam sayı böleni, pozitif dememiş farkındaysak. Yani negatifle pozitiflerin toplamı on altı taneymiş. Benim pozitif sekiz tane bölenim olur. O zaman ben üçün üstünde bir vardı. bir artırdım iki. X artı bir oldu. Bu sekiz olacak. Sadeleştirirsem x artı bir dört olur. X buradan üç olarak bulunur. otuzdan küçük doğal sayıların kaç tanesinin üç tane pozitif tam böleni vardır? Bu aslında biraz bilgi diyebiliriz. Şöyle ki ben bir, iki, üç, dört, beş, altı diye sayılarımı yazdım. Bunların karesini aldığım zaman bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı. Baktığım zaman hani bir şeyin tam karesinin üç tane vardır. Fakat hangi tam kareler? Asal olanlar. Çünkü ben buna baktığımda ikinin karesi bir artırdım üç tane olur. üç, üçün karesi bir artırdım üç olur. Şimdi buna baktığım zaman on altı, ikinin dördüncü kuvveti beş oldu. yirmi beş, beşin karesi artırdım üç oldu. otuz altı da olmayacak zaten. Çünkü otuzdan küçük diyordu. Ben asallarımı alırsam üç tane olur. Beşinci soruda ne diyor? Sayısının üç tane asal böleni olduğuna göre K ne olabilir? Zaten altının asal çarpanları ikiye üç ve bir tane de K sayım var. K'nın içinde iki ve üçün dışında başka bir asalın olması lazım. E burada yok, burada yok, burada yok. Burada yedi var, burada da yok. Yani cevabımız Denizli olur.
yüz seksen sayısı için hangisi yanlıştır diye soruyor. Ben yüz seksen sayısını öncelikle asal çarpanlarına ayırırsam üçün karesi, ikinin karesi ve beş. Asal bölenleri üç, iki, beş oldu. on sekiz tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Birer artırdığım zaman on sekiz oldu gerçekten. E, on sekiz pozitif varsa on sekiz negatif olur tabii ki de. Asal olmayan on beş tane pozitif tam sayı böleni vardır diyor. Normalde on sekizdi. üç tane de asalım var benim, çıktığım on beş kaldı. E, bu da doğru oldu. Asal olmayan otuz tane tam sayı böleni vardır diyor. Toplam normalde otuz altı vardı. üç çıkarsam otuz üç olması gerekiyordu. Bu da yanlış olur.